Herkese merhabalar. Şu an karşımızda Kastamonu'dan Kenan Bey'in radyosu bulunmakta. Radyomuz Siera S iki yüz yetmiş bir A modeli bin dokuz yüz elli üç Belçika üretimi bir radyodur. Radyomuz lambalı bakalit kasa bir radyo. Öncelikle kan-, kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Bu şekilde, e, daha fazla kişiye hitap etmiş oluruz. Daha fazla kişi görmüş olur. Radyomuza komple kasa bakımı yaptık ve F M uygulaması yaptık. Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmakta. Şu şekilde cep numaramız gözükmekte. Radyomuzu çalıştıralım.
Allah azizun hakim.
Yüzde on sekizi sigara içiyor. Oran iki bin on sekiz.
Başlıyor. Kullanıldı. Kuzeydoğusunda bulunan eyaletler.
Etkinliklerde birbirinden değerli üniversitelerimizin sivil toplum
Değmemiş yokluğuma ilk bakışta dokunmuştun, daha dün gibi aklımda. Ne değişti dünden bugüne, ecel olduk birbirimize. Susma, bir cevap ver bu defa. Neden bu elveda? Ne oldu bize böyle? Seni son durak sanırken sol yanımı alıp gidiyorsun bir anda. Neden bu elveda? Ne oldu bize böyle? Göğsümü acıttı son kez sen diye içime çektim nefes. Çoktan unutmuştum unutulmayı.
Türkiye'nin bebek yüzlü şarkıcısı olarak anılan Burak Kut. bin dokuz yüz
Allah Teala tövbe etmesi için gece mağfiret elini uzatır. Gece günah işleyenlerin tövbe etmesi için de gündüz mağfiret elini uzatır. Güneş batıdan doğunca, doğunca.
Olup olmadığını tespit edip hastaneye götürdü.
Söylemek zorundayım.
E, görüşmelerine odaklanmış durumda. Başarılı olur.
İstifa etti.
Ritim sayen aman dünyada tekim, karanlık her yer kayıp, güneşim uzakta.
Sadi Yaver Ataman hocamız.
Esin Kart, merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim. Çok heyecanlıyım, çok da mutluyum.
Aa, ne güzel. Radyoya çıktığınız için mi?
Evet, evet.
Aramızda geçenleri unutmak mümkün değil. Nasıl da söndürdün.
Radyomuz bu şekilde. Siz de radyolarınıza kasa bakım yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yapmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmakta. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.